Bizim açımızdan iki önemli günü birlikte kutluyoruz aslında. Hem 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz hem de 10 Ocak Türk İdareciler Günü'nü birlikte kutluyoruz. Bugün sabah diliminde siz değerli çalışan gazetecilerimizle birlikte olalım dedik. Bizleri kırmayarak bu davetimize icabet ettiğiniz için tüm bu masanın etrafında bulunan arkadaşlarımıza ben şahsım ve valiliğim adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tabii 10 Ocak'la ilgili çok şey söylenebilir. Ama bir taraftan da kahvaltı masamız önümüzde olduğu için de çok da uzatmak istemem. Aslında 10 Ocak'a baktığınız zaman ta 1962'lerden, 60'lardan başlayan aslında bir mücadelenin sonucunda bugünün ortaya çıktığını görüyoruz. Hepinizin çok iyi bildiği gibi 1961'de bir kanun tasarısı konusu var. Arkasından 1962'de 10 Ocak zaten Çalışan Gazeteciler Günü olarak aslında basın bayramı olarak ilk başta bayram olarak ilan ediliyor. Fakat 71'deki bazı değişikliklerden sonra bugünkü ismini alıyor. Aslında peki niye önemli? Şu açıdan önemli. Aslında 212 sayılı kanun çıkıyor. Orada benim en çok dikkatimi çeken ve gerçekten gazetecilerimizle ilgili, basın mensuplarımızla ilgili, çalışan gazetecilerimizle ilgili fikir işçisi kavramının kullanılması, tanımının yapılması bence oldukça kıymetli. Bizler o zamana kadar işçi kavramını altını doldurduğumuz zaman genelde aklımıza gelen tanımlamalar geliyor. Ama fikir işçiliği kavramı orada başka bir aslında forma girmiş oluyor, başka bir tanımlamaya giriyor. Bu açıdan çok kıymetli. O süreçte verilen mücadeleler var. Aramızda bu işin tarihçesini çok iyi bilen, belki bizden daha iyi anlatacak arkadaşlarımız var. Orada biliyorsunuz bir 9 patron olayı meselesi var. 3 gün bütün gazeteler yayınına ara veriyor. Ama sizler, yani çalışan gazeteciler o 3 günü vatandaşlarımızı gazetesiz bırakılmıyor ve 3 gün boyunca da basın diye bir gazete çıkartılıyor. İşte o 3 gün boyunca vatandaşlarımızın gazetesiz bırakılmaması ve ilk çıktığı günde, yani o 3 günün ilk gününde manşetini neyle çıkıyor biliyorsunuz değil mi? Halkın hizmetindeyiz diye çıkıyor. İşte bu çok önemli. Şimdi bugünün Türkiye'sinde, bugünün dünyasında belki biz bunu bir şekilde tam anlayamayabiliriz. Neden? Elimizde evet, aramızda basılı gazete çıkartan arkadaşlarımız var.
Ama bunun yanında dijital platformlar var, sosyal medya var. Habere, bilgiye ulaşmada artık anlık ulaşıyoruz ve anlık tüketiyoruz maalesef. Ama o günün dünyasında ve o günün Türkiye'sinde yazılı basın çok kıymetli. Vatandaş haberleri, vatandaş bilgiyi, ülkede, dünyada ne oluyor, ne bitiriyor yazılı basın üzerinden alıyor. Dolayısıyla o 9 patron olayında 3 gün gazetelerin çıkmamasında sizler, o zamanki meslektaşlarınız bir basın adıyla gazete çıkartıyor ve ilk günkü gazetesinde halkın hizmetindeyiz diyor. Burada ne anlamalıyız? Buradan şunu anlamalıyız. Hangi meslek grubu olursa olsun, hangi işi yapıyor olursak olalım, hangi platformda görev yapıyorsak olalım, aslında sözün özü hepimiz halkın hizmetindeyiz. Halkımızın, milletimizin hizmetindeyiz. Bir diğer taraftan demokrasinin temel taşlarından birisisiniz. Bence bu açıdan da çok kıymetli. Aslında demokrasiye baktığımız zaman evet, siyasi partilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, meslek kuruluşlarımız, kamu kuruluşlarımız, ister devlet içi ister devlet dışındaki birçok kuruluşumuz baktığınız zaman demokrasinin temel taşlarını oluşturuyor. Ama bu demokrasinin temel taşlarından birisi, süsleyen unsurlarından birisi de bence sizlersiniz, basın kuruluşlarımız, basın çalışanlarımız ve 24 saat haber peşinde koşan sizlersiniz. Bugünün adı çalışan gazeteciler. Özellikle çalışan gazeteciler kavramındaki çalışan kısmının altını çizmek lazım. Evet, sizler gerçekten savaşta, afette, iyi günde, kötü günde, hava şartlarına sıcak soğuk demeden, kar, yağmur, çamur demeden haberin peşinde geziyorsunuz. Ben Karabük'te geldiğimden bugüne kadar bir afet olduğu zaman, olumsuz bir durum olduğu zaman emin olun biz olay yerine gidiyoruz. Bizimle birlikte, kolluk kuvvetleriyle birlikte ilk gelen yine sizler oluyorsunuz. Yani yeri geliyor bir savaş meydanında başınızın üzerinden kurşunlar geçiyor. Yeri geliyor bir depremde ya da bir afette canınızı ortaya koyarak görevinizi yapıyorsunuz. Neden? Vatandaşımızın az önce söylediğimiz gibi halkın hizmetindeyiz diyoruz. Halkımıza, vatandaşlarımıza verdiğimiz haberleri en hızlı şekilde, en doğru şekilde, en seri şekilde, en güvenli şekilde vermek için. Bu da işin çalışma kısmının zor kısımları. Ben inşallah Çalışan Gazeteciler Günümüzde bugün tekrar oturup konuşacağımız konular olacaktır. Sizlerin kendi arasında konuşup değerlendireceği konular olacaktır. Ülke bazında değerlendirilecek, konuşulacak, gözden geçirilecek konular olacaktır. Çünkü bugün Türkiye'ye mahsus bugün.
Yani bazı günler vardır, işte Birleşmiş Milletler tarafından ya da uluslararası kuruluşlar tarafından ilan edilip bütün dünyada kutlanan günler vardır. Ama 10 Ocak Türk İdareciler Günü'yle gazeteciler, çalışan gazeteciler günümüz sadece bize has, az önce kısaca tarihçesini verdim, olaylardan kaynaklanan bir mücadeleyle kaynaklanan bir gün. Dolayısıyla biz bugün Karabük'te de oturup konuşalım, ülkemizin çeşitli yerlerinde oturup konuşalım. İnşallah çalışan gazetecilerimiz bundan sonra da daha iyi şartlarda, daha güzel ortamlarda haberin peşinde yılmadan, usanmadan koşacaksınız. Bizlerle birlikte koşacaksınız. Biz sizinle birlikte koşacağız. Ben tekrar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bizleri kırmayarak bizim bu soframızda birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, onur verdiniz. İnşallah bundan sonra da Karabük'te sizlerle birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Çalışan idareciler, çalışan gazeteciler inşallah Karabük'ü gelişmesine, kalkınmasına, ilerlemesine hep birlikte el atacağız, omuz vereceğiz, birlikte çalışacağız. Tekrar hoş geldiniz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum, şeref verdiniz. Savaşların olduğu, maalesef çocukların, kadınların, yaşlıların hunharca katledildiği, Gazze başta olmak üzere dünyanın başka birçok yerinde insanlık adına güzel bir yıl olmadığını değerlendiriyoruz ve güzel bir yıl geçmedi maalesef. Diğer taraftan ülkemiz açısından baktığımız zaman tabii ki 2023 yılındaki yaşanan o asrın felaketi dediğimiz 6 Şubat depreminin bir taraftan yaralarının sarılmaya çalışıldığı, bir taraftan yılın son ayında özellikle yakın komşularımızla başlayan Suriye başta olmak üzere hareketliliklerle ve etrafımızda ve ülke içerisindeki yapılan çalışmalarla 2023 yılına nazaran çok da dediğim gibi asrın felaketi gibi bir sıkıntı yaşamadığımız bir yıl oldu. Karabük özelinde baktığımız zaman evet 2024 yılında zaten hareketli bir yıl oldu. Nasıl başladı, nasıl bitti biz de bilmiyoruz. Ama en azından Karabük'te ne yapabiliriz, ne tür çalışmaları yapabiliriz? Karabük'ün gelişmesi, kalkınması noktasında sizlerle birlikte, Karabük'ün bütün paydaşlarıyla birlikte ne yapabiliriz ve hangi tür çalışmalara başlayabiliriz ya da hangi tür çalışmaları bir noktaya getirip sonlandırabiliriz noktasında daha çok bu anlamdaki değerlendirmeler, çalışmalar ve birlikte Karabük'le birlikte topyekün bir yol haritası belirlediğimiz bir yıl oldu.
Peki 2025 yılından ne bekliyoruz? Tabii ki 2025 yılının bütün dünya için, hem ülkemiz için, bölgemiz için ve ilimiz için, bütün insanlık için sağlık, huzur, barış ve gerçekten güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz. İnşallah savaşların olmadığı, insanlık dramlarının yaşanmadığı, herkesin huzurlu, sağlıklı, mutlu, refah içerisinde yaşayacağı bir yıl olsun. Ama bunu tabii olması için de gayret sarf etmemiz lazım, çalışmamız lazım. O ki bugün adı Çalışan Gazeteciler Günü diyoruz. Aslında bu hepimizin bu kavramı yaptığımız işin başına koymamız lazım. Biz idareciler çalışmamız lazım. Siz gazeteciler çalışmanız lazım. Şehrin bütün dinamikleri kendi görev alanında çalışması lazım ki bizler ilerleyelim, gelişelim, kalkınalım. Sorunlarımızı ve ihtiyaçlarımızı bu anlamda bir noktada ve bir potada eriterek çözüme kavuşturalım. İnşallah sizlerle birlikte bu anlamda güzel çalışmalar yapılabilir. 2024 yılında eğitimden birçok başlığa kadar başlattığımız çalışmalar var. İçeriğine girmeyeceğim. Onları sizlerle, sizin uygun olduğunuz bir zamanda tespit ederiz. Daha teknik kısımlarını, veri kısımlarını, neler elde edildi, ne sonuçlar çıktısı alındı ve 2025 yılında neler hedefliyoruz, onları sizlerle ayrıntılı olarak paylaşırız. Ama bizim 2024 yılındaki aslında mottomuz, 2024 yılındaki sloganımız hep şu oldu. Yani Karabük'ün huzuru dedik, Karabük'ün mutluluğu dedik. Bunun için huzurun sağlanması sadece elbette ki kolluk kuvvetlerin mücadelesiyle olacak bir konu değil. Her alanda Karabük'te huzurun sağlanması noktasında emin olun, yeri geldi 24 saat, yeri geldi cumartesi pazar, yeri geldi herkes bayramda seyranda bir yerlere giderken biz görevimizin başında kalarak onu temin etmeye çalıştık. Ne kadar edebildik, ne kadar edemedik, onu halkımızın takdirine bırakıyoruz. Sizlerin takdirine bırakıyoruz. Verilerle ilgili kısmı 2024 yılı bitti aslında. Elimizde bütün veriler şu anda mevcut. Onları da sizlerle inşallah uygun bir zamanda paylaşırız. İnşallah 2025 yılı 2024 yılından daha güzel olsun. Bütün alanlarda, yani eğitimden sağlığa, sağlıktan tarıma, tarımdan sanayiye, sanayiden insanlarımızın kendi açıkçası yaşantılarına kadar her alanda inşallah güzel şeyler olsun. Karabük'ün sokaklarında, caddelerinde, mahallelerinde yaşayan hemşerilerimiz bu şehirde huzur içerisinde, mutluluk içerisinde inşallah bir yıl olsun. Ama bunun olması için de sadece dilek ve temennilerle olmayacağını hepimiz biliyoruz. Gayret sarf etmek lazım, mücadele etmek lazım, çalışmak lazım. Bununla ilgili oturup gerçekten kafa yormak lazım. Aslında sözümü şöyle bitireyim.
Yaklaşık 3 aya yakın üzerinde çalıştığımız ama yılın son ayında artık başlamalıyız bir tarafından dediğimiz, özellikle işte birlik, güçte birlik Karabük dediğimiz ve kamu STK işbirliği dediğimiz projemizle aslında yılın sonunu biz Karabük olarak böyle tamamladık. Ama yılın başında da bu tama bıraktığımız yerden devam etmemiz lazım. Şimdi o başlıkta belki açmam gereken birkaç konu var. Emin olun bu çalışma böyle akşam yatıp sabah kalkıp ya böyle bir şey yapsak nasıl olur diye yapılan bir çalışma değil. Ya da şöyle söyleyeyim, şöyle kafamız esti ya böyle bir şey yap. İlmek ilmek bütün yol haritası çıkan bir çalışma. Yaklaşık bizim 3-5 aydır üzerinde çalıştığımız, üzerinde kafa yorduğumuz, yol haritasını adım adım, tarih tarih belirlediğimiz bir çalışma. Şimdi oradaki kurgumuz aslında şu, bu başlık sizi de çok yakın ilgilendirdiği için özellikle paylaşıp kapatmak istiyorum. Oradaki yol haritamız ve oradaki kurgumuz, oradaki başlığımız şu. Biz öncelikle kamu ve STK'nın bir masanın etrafında meslek odalarımızın, kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşu dediğimiz dernekler, vakıflarımızın, sendikalarımızın, kooperatiflerimizin, aslında biz orada sivil toplumu geniş kavramıyla ele aldık. Biliyorsunuz yani non-government organization, yani devlet dışı kurumlar denilen sivil toplum daha çok dernek, vakıf gibi biraz daha spesifik bir alanı alırken biz orada meslek odalarımızı, kooperatiflerimizi, sendikalarımızı, birliklerimizi ve dernek ve vakıflarımızı da sürece alarak STK kavramını biraz daha geniş yorumladık. Buradaki birinci amacımız, muradımız, beklentimiz şu arkadaşlar. Masanın etrafında oturup kamunun ve sivil toplumun Karabük'ü konuşmasını istiyoruz. Ama sadece konuşmasını istiyoruz. Bizler kapalı kapılar arkasında arkadaşlarımızla, özel hayatımızda, ailemizle hepimizin Karabük'le ilgili hayalleri vardır. Ya ben şu olsaydım aslında şunları yapardım. Ben şöyle elimde imkan olsaydı, yetki olsaydı şunları yapardım. Biz de diyoruz ki evet buyurun, sen şu anda bu masanın etrafındasın. Karabük'le ilgili hayalin neyse, aklında Karabük'le ilgili nasıl bir hayal kuruyorsan, hayallerini, yol haritanı, beklentilerini, fikirlerini, görüşlerini, düşüncelerini lütfen o masanın etrafında bütün paydaşlarla paylaşalım.
Ve Şubat'ın ortasına kadar biz açıkçası bu açık mikrofon diyebilirsiniz. Sizin terminolojinizle cevap vereyim. Ya da masanın etrafında bir beyin fırtınası diyebilirsiniz. Ya da masanın etrafında Karabük'le ilgili görüş düşüncelerin herkesin özgürce dile getireceği bir platform diyebilirsiniz. Adına ve tanımlamasına ne derseniz Şubat'ın ortasına kadar, ki benim arkadaşlara verdiğim süre ortalama 12 Şubat falan dedik diye hatırlıyorum. O paydaşların tamamının Karabük'ü konuşmasını istiyoruz. Ama somut şeylerle konuşulmasını istiyoruz. Yani Karabük'ü bir ilçesini Karabük'ten ayırıp Zonguldak'a bağlayalım, Kastamonu'nun bir ilçesini Karabük'e bağlayalım tarzında şeylerle değil. Karabük'ü somut ifadelerle, somut görüşlerle, somut düşüncelerle ortaya konulacak şeylerle konuşalım. Sonra Şubat'ın ortası gibi, hani geçen biz arkadaşlarımıza 5 dakikalık bir zaman kısıtı koymuştuk. O 11 belirlediğimiz başlık, ha o 11 başlık istersek 21 başlık da olabilir, 30 olabilir, 40 olabilir, 50 olabilir. Ama bir yerde de bir kısıtlamak lazım, işin özünü de kaybetmemek lazım. Afet acil durum yönetiminde sivil toplumun rolünden eğitime, eğitimde birlikte yaşama kültürüne, oradan Karabük'ün tanıtımına kadar, kent kültürünün yeniden gözden geçirilip bu konuda katkıların sağlanmasına kadar aslında 11 ana başlık ama altında Şubat'ın ortasına kadar bizim sizlerden beklentimiz ve arkadaşlarımızdan ve paydaşlarımızdan beklentimiz şu: alt başlıkların belirlenmesi. Belki onlarca, belki de yüzlerce o 11 başlığın altında alt başlık belirlenecek. Onlar ana başlıklar. O ana başlıkların altı doldurulur. Somut başlıklarla doldurulur. Ondan sonra da her alt başlığın bir eylem planına dökülme aşaması. Şimdi geçen toplantımızda koordinatör kurum olarak belirlediğimiz kurum amirlerimiz çok kısa, öz, sadece bir tanıtımdı aslında. Biz işte birlik, güçte birlik, Karabük dedik, yola çıktık. İşte genel olarak şeyimizde, tasarımımızda bu dedik. Şubat'ın ortasında bu sefer bu 1,5 aylık çalışmayı STK temsilcisi arkadaşlarımız tarafından belirlenen sözcülerden dinleyeceğiz. Bu sefer kamu kurumları sahneye çıkmayacak. Sizlerin kendi aranızda, STK'ların, meslek odalarının, kooperatiflerin, sendikaların kendi aralarında belirlediği temsilci çıkacak. Ey millet, biz 1,5 aydır kamu kurumlarımızla oturduk, kafa yorduk, çalıştık, beyin fırtınası yaptık ve ortaya şöyle bir düşünce ve fikir platformu çıktı. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Onlara da bir 5-6 dakika süreyle onları bir dinleyeceğiz. Arkasından arkadaşlar bir es vereceğiz. Aslında bayram olmasaydı Mart'ın sonu Nisan'ın başı gibi düşünüyorduk ama araya bayram giriyor. Nisan'ın ortası gibi 11 başlıkta her grubun o aylarca emek sarf ettiği başlıklarla ilgili birer ikişer cümlelik eylem planının yer alacak Karabük yol haritasını çizen ana eylem planını çıkartacağız ve bir lansman yapacağız. Ben bunu geçen haftaki Ankara toplantımızda da birkaç yerle paylaştım. Böyle bir çalışmamızın olduğunu. Sağ olsunlar, onlar da ilgi gösterdiler. İşte o lansmanda şunu diyeceğiz. Biz kamu kurumları, meslek kuruluşları, kooperatifler, dernekler, vakıflar, sendikalar, basın kuruluşlarımız hep bir araya geldik. Karabük'ü şu başlıklarda Karabük'ün yol haritası diyebileceğimiz, Karabük'ün önümüzdeki dönemde gideceği yönü belirleyen bir eylem planını açıklayacağız. Peki eylem planını açıkladıktan sonra ne yapacağız? O zaman diyeceğiz ki her eylem planı maddesi için herkes otursun, bir proje hazırlasın. Ve bu projeyi de lütfen birlikte hazırlayalım. Mesela orada ne var? Kadının toplumsal anlamda güçlendirilmesi anlamında. Özel gereksinimli bireylerin güçlendirilmesi anlamında. Gençlerimizle ilgili başlığımız var. Mesela önleyici sağlık hizmetleri ve bağımlılıkla mücadele var. O zaman diyeceğiz ki her eylem planı maddesinin hayata geçmesi için oturalım, her madde için 100 ise 100, 200 ise 200 ufak ufak mini mini dokunuş yapacak projeleri hazırlayalım. Ondan sonra Karabük'ün 25'ini, 2026'sını, 10 yılını oturup konuşalım. Peki burada bitirecek miyiz? Hayır, bitirmeyeceğiz. Biz bu projeleri hazırlarken, hayata geçirirken bu sefer ikinci bir çalışmayı devreye sokacağız. Diyeceğiz ki ey Karabük'ün paydaşları, gelin bu sefer masanın etrafında Karabük'ün vizyon projelerini hazırlayalım. Ama Karabük'ün vizyon projeleri dediğimiz gibi 100-200 olmaz. Karabük'ün vizyon projeleri 10 olur, 15 olur. Hadi sizi kırmayın, maksimum 20 olur. Ama her alanda vizyon projeleri. Eğitimde belki 1 veya 2 vizyon proje. Yatırımda ve kalkınmada 1 veya 2 vizyon proje. Mesela ne konuşuyoruz? Diyoruz ki Karabük'e bölgesel bir lojistik üssü kuralım. Bu bir vizyon projedir. Bu bugünden yarına başlayıp bitecek değil. Bunun bir süreç alması lazım. Bunun gibi sizlerle birlikte Karabük'ün vizyon projelerini hazırlayalım. Vizyon projelerini konuşalım. Ama 10 olur, ama 15 olur. Ama bunu hep birlikte sahiplenelim. Karabük'ün bu sefer 10 yıllarını değil, 50 yılını, 100 yılını çalışalım. Sözün özü, çok uzatmayayım. Bu işin biraz anlaşılması için bu başlığa girdim. Emin olun, işte birlik, güçte birlik Karabük Kamu STK İşbirliği Projesi her adımı Az önce sözümün başında dediğim gibi bir kanevçe gibi ilmek ilmek planlanmış durumda ve biz bunu bu şekilde uygulayacağız. Biz stratejik plan hazırlamayacağız. Misyon, vizyon gibi soyut kavramlarla değil, eylem planı hazırlayacağız. Ve bu eylem planının yürürlüğe girmesi için de, uygulamaya girmesi için de projeler hazırlayacağız. Yani son söz, önce projeler hazırlayıp sonra eylem planı değil, önce konuşacağız, tartışacağız, belki mini mini kavgalar edeceğiz ama aynı masanın etrafında bunu yapacağız. Arkasından da sizlerle birlikte yol haritamızı belirleyecek eylem planımızı koyacağız. Bunu ilan edeceğiz. Ondan sonra bu eylem planının hayata geçmesi için o zaman projelerimizi hazırlayacağız. Bunun için Nisan'ın ortasını bekleyeceğiz. Bayram ve olmasaydı belki bir 15 gün daha erkene çekebilirdik. O açıdan böyle bir yol haritası. Ben bunu sizlerle niye paylaştım? Sizlerin 11 başlıkta da gerçekten katkı sağlamanızı beklediğim için. 11 başlıkta da sizlerle birlikte burada yol yürüyeceğimiz için ben basın kuruluşlarımızı ve basın mensuplarımızı sadece bir başlığın altına koyup orada kalmasını istemedim. Sizlerin 11 başlıkta da aktif rol almanızı istiyorum. Çünkü sizler bu ilimizin, şehrimizin, Karabük'ümüzün aynı zamanda vitrindeki, ekrandaki ya da gazete satırlarındaki veya bir köşe yazısındaki kelimeleri ifade eden kişilersiniz. O anlamda sizleri tek bir başlık değil, 11 başlıkta da bulunmasını o noktada arzu ettiğimiz için bunları söyledim. Diğer konulara çok girmeyeyim. Bu bile uzun oldu zaten. Onları belirleyeceğimiz yine belki Ocak ayı içerisinde olur. Eğer sizler de uygun görürseniz sizlerle birlikte Karabük'ü sektör sektör verilere dayalı hangi alanda başarılıyız, hangi alanda daha çok çalışmamız lazım onları paylaşırız. Birlikte şey yaparız. Ben tekrar büyük mücadelelerle elde edilen 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bizleri kırmayarak buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün muhtemelen sizlerin çok fazla programı olacak. Belki başka başka kurumlarımızın sizlerle davetleri olur veya birlikte olacaksınız. O açıdan oralara da zaman kalması için bugünkü bu birlikteliğimizi, çalışan gazetecilerimizin gününü kutlayalım. Sizlerle birlikte olalım. Sizlerle birlikte hasbihal edelim. Ondan sonra da bu işi böyle 2 saat, 3 saat gibi bir basın toplantısına çevirmeyelim düşündük. İnşallah doğru karar vermişizdir. Ben burada keseyim. Belki sizlerden söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa herhalde seyyar mikrofonumuz var diye düşünüyorum. Söz almak isteyen varsa arkadaşlarımız mikrofonu sizlere uzatsınlar. Sizleri dinlemiş olalım arkadaşlar. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Çünkü burada inanılmaz güzel bir şey yaşıyoruz. Genç kadınlar ve burada kız çocukları daha böyle üniversitede son sınıftalar ve Karabük Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde okuyan gençler var aramızda. Ben 2000'li yılların başındayken biraz heyecanla başlamıştım ama o zamanlar burada bir gazetecilik okulu yoktu. Şimdi onlarla birlikte aynı masada olmak inanılmaz gurur verici. Çünkü Karabük artık hem tarihini yazacak hem de bir yandan genç nesil bilinçli bir şekilde gelecek. Ve sizinle birlikte bunlara ortak olmak, bu sevinci yaşamak bizi çok onurlandırdı. Bugün de bize çok güzel bir jest yaptınız. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde büyüklerimizle de bir araya gelmiş olduk. Kendilerine de buradan özellikle uzun uzun bir yaşam diliyorum. Çünkü aramızda olmayanlar var. Çok da değerliydiler. Ben onlarla büyüdüm. Bunlar çok kıymetlidir. Ve arkadaşlar da bunun değerini ileride anlayacaklar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.